Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta farklı bir videoyla karşı karşıyasınız. Hangi video bu? Bit pazarına geldik arkadaşlar. Ceyhan'da bit pazarını sizler için görüntüleyeceğim. Bakalım ne kadarmış fiyatlar, neler satıyorlarmış. Hepsini bir görelim. Bayağı kalabalık bir pazar. Bit pazarı. Yani ikinci el ayakkabısından tutun da kazak, tişört, gömlek, ne bileyim çocuk arabaları. Bakalım ne bulursak çekeceğiz. İlk başta burada bir ablamız duruyor. Abla kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsın? İyisin inşallah. Ekmek parası için uğraşıyorum de. Şimdi burada ayakkabılar görüyorum. Bu ayakkabılar kaça satıyorsunuz?
10 lira, 5 lira.
Yani buraya gelse bir insan çocuğunun ayakkabılarını falan alabilir ya.
Alabilir, giydirir, ucuz ucuz.
Ucuz ucuz ucuza.
Gidip orada 50 milyona, 100 milyon ayakkabı alacak. Burada 5 milyon, 10 milyon.
Anladım.
20 milyonla üstünü giydirecek.
Aynen öyle. Senin adın ne ablam?
Adımı istemez. <laughs>
<laughs> Söyleme. Peki burada ne var başka? Ne getirdin başka? Şu çalışıyor mu bu?
Başka işte eski. Vallahi bilmiyorum, çalışıyor dedi ama gene de bilmiyorum.
Fiyat ne istiyorsun buna?
Bilmiyorum ki.
Bunlar mesela yanındaki. Hiç denemedim mi evde? Çalışıp çalışmadı.
Denemedim hiç evde işte. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Alan insana zaten demiyorum çalışmıyor.
Evet.
Deneyecek, çalışırsa alacak.
Deneyecek. Çalışırsa. Bak mesela burada el fenerleri var.
He.
Bunları deniyoruz mu?
Bunları denersin de onun da şeyi çıkmış.
He.
Şarjeri bir tanesi.
Yani burada her şey var ya. Şapkasına kadar var mesela.
Her şeyi var. Dolu dolu. Bir ucuz.
Mesela başka ne var? Şu. Bu önemli. Bak buna niye oturmuyorsun sen?
Oturmuyorum belki oluyor vallahi. Bilmiyorum.
Bu sağlam mı şu an? Çalışıyor mu?
Çalışıyor gibi görünüyor.
Bir deneyelim mi?
Otur otur.
Allah.
Aha.
Vallahi.
Rahat.
Vallahi. Güzel.
Temsil etmeyen, gelin ayı temsil eden müzisyen. Ona da yaz.
Evet. Sen ne diyorsun dayı, anlamadım.
Kafada.
Biz çekim yapıyoruz. Sen ne diyorsun bize?
Ne kadar abi? Hocam tamam.
He. He?
Çek çek.
Ne diyorsun buna abla?
Ha. 20 milyon.
Bu 20 milyon lira. Vallahi var ya, bit pazarları.
Konuşsana hocam bunu. Aç kaldık.
Allah. Tüm deliler bizi buldu abla bugün. Ablam sana Allah hayırlı işler versin.
Tamam.
Mesela burada gömlek falan da var değil mi? Tişört de mi var?
He.
Mesela bunları ne kadara veriyoruz abla?
5 lira.
5 liraya. Vay ablam, Allah sana hayırlı işler nasip etsin. <laughs> Buna da pazarlık yapan oluyor mu? Gelip mesela atıyorum 5 lira dedin.
Oo, pazarlık yapıyor. 5 lira dedin mi 2 milyon verir mi diyor.
Heh. Gerçek mi diyorsun? Şimdi mesela örnek veriyorum. Ben mesela çocuğumun ayağını olsa örnek veriyorum. Misal şunu alırım.
Evet.
Örnek veriyorum.
Ben mesela 10 lira diyorum.
Mesela bu ne kadar?
O diyor 5 lira vereyim mi? 3 lira vereyim.
Buna.
Evet. Burası yok. 1 lira diyorlar.
Allah Allah.
Vallahi 1 liradan aşağı para yok.
<laughs> İyi iyi. Allah sana hayırlı işler nasip etsin. Teyzem toplamış kendini. Hep kıyafet buralar. Çoğunluğu kıyafet. Şurada bir ikinci el bir şey gördük bakalım.
Ya at giyse bir şey olur ya.
Dayı selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Satılık mı bu?
Satılık abi.
Ne kadar bunun fiyatı?
250 milyon abi.
He?
250 milyon abi.
350.
250.
250. Bu şey değil mi?
At abi at sen olsun.
Bu bildiğimiz televizyonlar.
Aynen plazma şey abi.
Plazma. Kardeşim ilk defa gelelim dedik, bir bit pazarı çekelim dedik.
Evet.
YouTube kanalına. Güzel bak. Bu normalde alsa kaç para abi?
Güzel abi.
Bunu böyle almaya kalksa kaça alır?
Pahalıdır abi. Tam sıfırını bilmiyorum da pahalıdır yani. Birin üzerindedir yani.
Sen de 250.
Aynen.
Anladım. Abim Allah hayırlı işler versin sana.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Sağ ol güzel abi. Sağ olasın. Teyzem kolay gelsin. İkinci el kıyafetlerimiz var burada. Bunlar sıfır da var mı? Hepsi ikinci el mi? Hepsi ikinci el. Ne istiyorsun bunlara mesela?
2 milyon ne veriyorsalar vallahi.
Ne verirlerse. Kendi ihtiyaçlarını mutlaka buluyorlar değil mi insanlar aradıklarında?
Her türlü malzeme bulunur abi bit pazarında.
Bulunmaz mı abi ya? Herkes burada çoluğun çocuğun rızkını kazanmaya geliyor.
Kolay gelsin. Aynen.
Anacığım sen de mi aynısı satıyorsun?
Aynı satıyorum oğlum, ne yapayım?
Kaç para kazanıyorsun?
Aman.
Mesela.
Ekmek parası ne olursa olsun.
Ya mesela şimdi geldin ya burada. Oturdun. Kaçta gidiyorsun?
Ha gideceğim şimdi, çuvalı dolduracağım.
Hiç sattın mı? Hiç satış yaptın mı?
<laughs> Sattım acı.
Kaç para kazandın?
15-20.
Doğru söyle. 15-20 kazandın mı harbiden? İyi iyi elhamdülillah. Hayırlı işleriniz olsun.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Neler var?
Vallahi işte pantolonlar işte ikinci el eşya.
Şöyle bak. YouTube kanalı var. YouTube atacağım seni.
<laughs> Yeah.
Bu Tayyip Erdoğan ne yaptı milleti soydu.
Makir.
<laughs> Ya şimdi arkadaş pazara gidiyorum.
<laughs>
Hayvan pazarına. Sakallı takkeli görüyorlar. Bana diyorlar ki Tayyip Erdoğan. Ya arkadaşlar siz sıkıntınızı söyleyin. Ne derdiniz varsa ama benimle alakası yok.
Tabii doğru. Onlar kurtarama bırak boş ver ya.
Başka ne var mesela? Şöyle mont.
Mont var işte, güzel montumuz var.
Bu montu kaç para bu? Kış geliyor.
5 lira.
Bu.
Evet.
<laughs> Mont 5 lira. Şu mesela bu kaynakçıların falan yaptığı, çalıştığı montlara benziyor.
5 lira. Ha, bu da evet. Evet.
İşçi montu.
Evet, bu da 10 lira.
Belediye personellerinin montları.
Evet.
Bu da 10 liraya. Başka var mı şöyle?
Başka pantolon.
Bak şu kaynakçıların bak montlarına benziyor.
O da he.
Hepsi 5 lira bunların.
5 lira.
2 lira, 3 lira.
Var mı orada?
Var var var, ona da gitsin.
Ha, 2 lira.
Bunlar mı 2 lira?
He. 2 lira, 3 liraya var.
Aa bak şu çok güzelmiş.
Ha. He.
Bu ne? Bayan işi mi bu? Çocuk için he.
He. Bayan işi.
Bunlar kaç para şu an?
2 lira.
Gerçek mi diyorsun?
He.
Şuraya bak arkadaşlar ya.
Ha, almıyorlar gene de çok diyorlar. 3 lira dedin mi çok diyorlar. Ha, 3 lira dedim çok dediler. Hadi 2 lira <laughs> desin yine.
Yani bunu bedava desen diyecek ki üste 1-2 lira para verir misin diye mi soracaklar?
He. He. Abi ekmek 2 liraya bir ekmek geliyor.
Vallahi teyzem.
Artık öyle ne yapak ki?
Allah'ın verdiğine şükürler olsun teyzeciğim.
He, şükür olsun.
Başka ne var şöyle bize gösterebileceğim farklı bir şey var mı?
Başka bunlar var ha, bunlara da diyor ha. 3 lira, 4 lira öyle diyor.
Bunlara.
He, ha.
Ya buraya bir gariban gelse inan ki 15-20 liraya giyinir gider.
He, bak, he, aa, 5 lira diyor bu spor ayakkabılara.
Ayakkabısını da alır. Üstünü başını da alır. Evet.
He. Çok diyorlar he gene de.
Bunlar 5 lira. İyi iyi. Teyzem Allah sana hayırlı işler versin. Şu anda Ceyhan'dayız.
Ha.
Ceyhan Bit Pazarı'ndayız arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Farklı bir şey.
Ha, ne yapalım?
Her hafta çekmeye çalışacağız. Selamünaleyküm dayıcım. Allah hayırlı işler versin. Mesela şu ayakkabı da mı ablaların söylediği fiyatlara 5 lira falan. Şunlar 5-10 lira arası. Sizde var mı siftah bugün? Oluyor değil mi? Yani ne kadar kazanıyorsunuz akşama kadar ya da kaçak saat sürüyor bura bilmiyorum da.
İşte belli 50 lira, 100 lira.
50-100 lira. İyi maşallah.
Parça.
Abi işsizim diye sokakta aylak aylak gezeceğine şöyle ikinci el toplasa çoğunu insanlardan bile alabilir. Getirip burada 50-100 ne varsa para kazanabilir. Aynen öyle. Rabbim çalışana rızkını gönderir. Allah hayırlı işler versin. Dayıcım sana da hayırlı işler. Bak burada güzel bir kot pantolonu var arkadaşlar. Bunu kaç yaş için bu acaba? Şöyle var mı bir 12-13 yaş çocuk için herhalde.
Var var 12 13.
Şu kot pantolonu ne kadar?
2 lira.
Şaka mı ya?
Evet, 2 liraya veriyor.
Allah Allah. Haftaya buraya bir tane arkadaş getirip baştan sona gezip burada giydirmek lazım. Birinden ayakkabı, birinden pantolon, birinden gömlek.
Bir sürü bir sürü.
Toplasan en fazla 20 lira tutar. Tutmaz mı?
3 milyon 5 milyondan yukarı yok.
<laughs> Vallahi Allah size hayırlı işler versin.
Gerçekten.
Ben şaka zannettim ama şaka değilmiş.
Bak 4'te geldik 4'te.
Sen ne getirdin?
Sırt eşya.
Aynısı.
He.
Şimdi 4'te geldin. Kaç para Allah nasip etti sana bugün?
Vallahi 100, 150 öyle bir şey.
Boş boş evde otursaydın.
Hiçbir şey. Ha, millet daha işe başlarken biz işe başladık.
Bitirdin sen işi, dönüyorsun.
He. Ne yap?
Allah hayırlı işler nasip etsin abi.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Abi hayırlı işler. Şöyle içeriye girelim bakalım. Orada bir kalabalık var. Bit pazarı bilinen bir yer artık. Kılık kıyafeti gördük. 50 liraya, şey 50 demişim, 2 liraya, 3 liraya, 5 liraya. Ayakkabılar aynı fiyata. Abla kolay gelsin. Bu da mı yoksa satılık? Bu ne kadar?
Onu sıfır aldı anne.
Hı hı. Normalde ne kadar? 1,5 milyar. Yani burada bu bile bulunuyor. Yani bu hastaların yürümesi için yürüteç gibi bir şey değil mi? Sizin miydi? İyileştiniz o zaman.
Biraz.
<laughs> İyi, Allah şifa versin. Başka ne var? Ben sabahtan beri geziyorum. 2 lira 3 lira diyorlar. Doğru mu bu fiyatlar? Bizi kandırmıyorlar değil mi?
Yok.
Yani şunlar 2 liraya 3 liraya satılıyor öyle mi?
1 milyon.
Şu 1 milyon.
He. İşte bir ekmek parası. Millet fakir.
Şuraya bak ya. Şu 1 milyon lira.
Evet.
Bu ayakkabılar, terlikler, şunlar.
He. 2 milyon.
Bunlar ne kadar? 2 milyona.
He, 5 milyon.
İnan ki bir insan gelip burada üstünü başını dizebilir.
He.
Vallahi fiyatlar çok uygun.
1 milyon diyen 500 diyor. 500 diyor. 5, bir ekmek 2 milyon olsun.
Ne aldı dayı?
Aa bak.
Ne aldı dayı?
Kap.
Ya dayı ver 1 lira gitsin.
Ver ona.
Bir tane şey almış. İşte o biraz önce söylemiş olduğumuz şey. Ne derler ona arkadaşlar? Hani diyoruz ya, buna da pazarlık yapan var mı diye sorduk ya. Telefonla, cep telefonla kılıf almış adam 1 milyona 50 kuruş olur mu diyor ya Rabbi. Selamünaleyküm. Allah hayırlı işler versin. Fiyatlar ne kadar?
Bir tane.
Ha, mesela
3 lira abi.
şu etek ne kadar?
2.
3, 2.
Ha.
Bu montlar?
Bunlar 10 lira abi.
Bunlar 10.
Bunlar 1 lira.
Bunlar 10 liraya. Bu ceket.
5 lira bunlar abi.
Ceket 5 lira. Sen Suriyelisin. Bunları nereden alıyorsunuz? Ondan şundan herkes alıp mesela 1 lira 2 lira kar, ekmek parası kazanıyorsunuz. Boş oturmaktan iyi, çalışacaksın. Bunlar 1 lira burası. Burası 1 lira. Hı.
Kanalın ismi ne?
Deniz Özandaç yaz. Deniz Özandaç. Sen de satıyor musun burada bir şey? Gezmeye mi geldin? Senin adın ne?
Furkan Esen.
He?
Furkan Esen.
Tamam abicim. Bu sizin. Bu ne?
Bunlar makam için abi.
Boş boş kutu. Bu boş kutu.
5 lira.
Bu ne kadar? Bu
5 lira abi.
5 lira. Bunlar da şarj mı? Şarj cihazları mı?
Bunlar parça sattım abi.
He?
Parça sattım yani 1 lira 500 yani.
1 lira falan. Şu çantalar
Çantaya bir daha 1 lira abi.
1 lira.
Ha.
Allah Allah, şaka gibi. Şunlar kimin?
Bunlar da benim abi.
Allah'ım yarabbim. Bunlar neymiş bakalım?
Bunlar baharat abi.
Baharatlık.
Abi abi.
Mesela şu kaplar ne kadar?
Bir tane 1 lira 500 ama bunlar kırık yani belki gidiyor belki gitmiyor yani. Bu fakir açın yani.
Bu fakirler için. Yani içine bir şey koyamayanlar için.
Alacağım. Ver. Ala da ver.
Pazarlıksız olmaz.
Bizi telefona verme.
Yok. Ben seni çekmiyorum. Pazarlıksız olmaz.
Tabii ki sünnettir.
2, 3 liradır, 2 lira dedi. Sen de verdin. Allah razı olsun. Şimdi çocuk yiyecektim bunu. Seni çekmiyorum ben.
He, beni çekme.
Çocuk yiyecek değil mi onu? En güzeli o. Bu ayıp değil ha. Biz de alırız buradan.
Yok. Yok, ayıp olsa zaten biz gelmezdik.
Ha valla.
Durumlar kötü.
Evet.
Yok.
Ablam kolay gelsin. Bu şeyler ne kadar? Takımlar. Bak burada kahve fincanları var arkadaşlar. Takım değil ama olsun. 2 2 2. Bunlar ne kadar fiyatları?
Hepsini mi istiyorsun?
Yok mesela şunlar. Ben fiyatları soruyorum. Size çekim yapıyorum şu anda.
Öyle mi?
Nedir bunların fiyatları?
Şimdi 2, 4, hepsini bunlar 10 milyona sayarım.
Böyle hepsi 10 lira olur.
Evet.
Şunlar baharatlık mı?
Şunlar da hepsi, bunlar da hepsi 15 milyon.
Şu üst de öyle.
Evet, bu da 5 milyon.
Bunlar da 5 lira. Allah Allah. Vallahi. Şunlar, bunlar mesela kullanılmamış.
Onlar kullanılmamış. Evet, hepsi 15.
Böyle hepsi 15'e.
Evet.
Allah Allah. Ya bunları insan ipi o kadar tutmaz ya.
He?
İpi daha pahalı tutar bunun ya.
Ne yapalım kardeşim, kurban olalım.
Yani siz bunları kendiniz evde işlediniz.
Onlar evde işledik. He, ihtiyaç var diye geldik.
Şimdi mesela şurada 1 lira, 2 lira, 3 liraya fiyat, şey satıyorsunuz.
1 lira, 1 lira, 2 lira, evet.
Yani bunları mesela nereden temin ediyorsunuz?
Doğru.
Mesela ondan bundan mı alıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Şimdi şey satıyoruz önce. Beni çekme, ben istemem.
Tamam çekmiyorum, hadi geldik. Tamam. Nasıl temin ediyoruz bunları abla?
Lehen satarak. İşlere giderek.
Leğen satarak. Heh. Gittiğin yerlerde insanlar veriyor.
Temizlik yaparak, evet.
Temizlik yapıyor. Adam diyor ki al bunlar da kıyafet fazla.
Heh.
Sen de getiriyorsun burada çoluğun çocuğun rızkını kazanıyorsun.
Giyeceklerimizi giyiyor. Bize olanları giyiyoruz.
İyi. Olmayanlar da 1 lira 2 lira.
Olmayanları buraya getiriyoruz.
Ya şuraya bak ya, insan olmaz.
Olmuyorlar zaten. Atsak olmaz.
İnsan vallahi burada üstünü başını dizer ya.
Evet. Dizer ne demek? Ev dizersin.
Aynen. Teşekkür ediyorum ablam.
Ev dizersin. Rica ederim.
Ev düzersin diyor. Vallahi doğru söylüyor. Ben de bir tane Hamzama şey mi alsam acaba varsa? Ne derler ona? Bebek arabası mı alsam? Selamünaleyküm dayım.
Uğurlar olsun, aleykümselam.
Ne var? Ayakkabılar sende de var. Şu basket topu mu?
Evet. Evet.
Patlamış ama değil mi?
Yok öyle. O ne yaptın sen?
İnmiş mi?
Yok ya, siz belediye mi veriyorsunuz ya? Ya yürü gidin ya. 20'den 10 liraya çekilir ya. Ayıp ya.
Bunu ne kadar istedin sen şimdi bu gidenlere?
20 lira dedim, o 10 lira veriyor ya.
Şuna 10 lira dedin.
İkisine he,
Ah, şuna da 10 lira dedin.
30 lira dedim ikisine.
Yani 20'ye bıraktıydın ama.
He.
Ama 10 lira veriyorlar.
He.
Vazgeçti.
Zaten 10 lira verir ikisine. 20 verdi, geri geldi zaten 10 lira veriyor ya. Bırak.
Fiyacayda.
Yo yo güzel.
Ya tülü.
Şuraya bak arkadaşlar ya.
20 verdi kadın, o geldi 10 lira veriyor ya. Ayıp ya.
Şu seccade mi?
He.
O ne kadar?
5 lira diyor.
5 lira. Ona bir bakabilir miyim? Arabanın içine koysak gittiğimiz yerlerde.
Onu iyidir hocam.
Ya eskidi o kadar ufak tefek şey olacak ya.
Ya olur tabii canım.
Yani şu köşede yani bir şey var. Başka bir şey yok.
Ya önemli değil, önemli değil.
Yeter ki şurası iyi olsun.
Sen onu kaldır, onu katla kaldır. Ben şöyle çekimi bitireyim, dönüşte alayım senden onu.
Tamam hocam, ha katlıyorum.
Ha, dönüşte alayım senden.
Aha burada kal.
Sen kaça kadar buradasın?
Parayla mı ya kim? Ben belli değil hocam ya. Sen şimdi dediğin gibi geç gelirsen belki gidebilirim.
Yani normalde ne kadar duruyor?
En fazla 10'a kadar duruyor yani.
Tamam sen, ben gelirim o saate.
Evet.
Şu kazakların ne kadar?
10 lira tanesi. 10 lira. İkisi 20 lira.
Şu yelekte ikisi 20 lira.
Evet.
Şuraya bak arkadaş ya.
Ya yepyeni ya, görmüyor musun?
Bedava ya.
Parayla mı şunlara bak.
Şunu al elinde bir tut ya. Şunu göster elinde ya.
Şuraya bak ya.
10 lira ha bu.
Parayla mı ya?
Allah Allah.
Beleş yok, onun modası böyle. Şey temiz.
Yok, markasına baktım.
He, markasını bilmiyorum.
Bu futbol topu ne kadar?
Ona da işte 10 lira diyor.
Şu ana kadar pazarın en pahalısı sensin. Ama pahalı bile ucuz.
Mal güzel abi.
He.
Mal iyi. Ayakkabılar 20 lira. Para mı ya?
Böyle bıyıklı bir tane adam var.
Evet. Ben dönüşte uğrayacağım dayım. Pazara uğrayayım.
Hala da iyidir.
Burada ne varmış bakalım.
Parmağı böyle. Şu taşı alsan bana yetmez mi ya bir zahmet ya?
Farklı farklı şeyler var.
Ne abi?
Sen fazla geldi.
Ne?
Şu taşı alsan hava kadar.
Selamünaleyküm dayıcım.
Aleykümselam abi.
Dayımda turşu bile var vallahi.
Sen Eyüpiye Camisi'ne uğra yapsa.
Abi işim var benim.
Dayım şunu merak ettik. O nedir?
Abi o ceyranlı battaniye.
Ceyranlı mı? Elektrikli battaniye mi?
Evet.
Bir aç dayı şuraya bir sana zahmet. Yani bu şimdi üstünde yatıyorsun. Açtığın zaman şu taktığında da sıcak yatıyorsun.
Evet abi.
Nedir bunun fiyatı?
Bu abi 50 lira diyor sana 30 lira abi.
30 lira.
Evet.
Allah Allah. Markası bile var arkadaşlar. Acaba vücudun nerelerine bak ısı verdiğini bile gösteriyor. Ona göre ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Sırf bacağıma versin dersen bacak kısmını açıyorsun. Bak bu özelliği çok güzel.
Evet.
30 lira.
Evet abi.
Yok abi vallahi burası. İstediğin yere de götür.
Götür.
Mesela şeye götürsen bile başka bir yere gitsen elektriği olan bir yerde işine yarar.
Evet.
He.
Kıyafetleri soruyoruz. Şimdi bit pazarında herkes diyor ki 2 lira, 3 lira, 1 lira. Yani bu kadar ucuz fiyata insanlar burada üstünü başını diyor. Ha diyecekler ki ya ikinci el kardeşim sonuçta. Ama olsun, ikinci el de olsa yani
Tabii tabii.
İşini yapıyor.
tabii hiç giyinmemişler bile var içinde. Mesela şu nedir? Pantolon.
Pantolon.
BU NE KADAR MİSAL? BÖYLE.
Böyle 2 lira 5 liraya veriyorum.
2 lira 5 lira arasında. DAYICIM ALLAH HAYIRLI İŞLER VERSİN SANA. AYAKKABILAR 2 lira. Artık bir de sabah erkenden geliyor bunlar. Arkadaşlar biz şu an geç kaldık. Sabahın siz şu an 8.30 ama ben 8 gibi geldim. Biz geç bir zamana denk geldik. Daha erkenden kuruluyor. Şu çocuk montları var. Kız montları mesela kızlar için. Bunlar ne kadar ablacığım? Bu mont. Bu ne kadar? 10 lira. Şuraya bak. Kız çocuğunuzu alın giysin. Yelekler var. Yani karıştırsam dünya kadar şey çıkartırım da. Bir de şimdi benim ilk günüm ya arkadaşlar.
15 lira abi, 15 lira ben de aldım vallahi. Bir paket sigara parası ayakkabı.
Allah hayırlı işler versin emmim. Bit pazarını ilk defa çekeyim dedim. YouTube'a koyayım dedim. Fiyat soruyorum. 2 lira diyor. 3 lira diyor. Hep bedava ya fiyatlar.
Vallahi Türk yok ya.
He?
Arap vallahi.
Sen Türkçe bilmiyorsun.
15 ayakkabı, 15 ayakkabı. Ekmek parası. Gelin efendim, gel vatandaş gel. Hocam kusura bakma, lafım sana değildi demin ha. Başkalarına lafım. Taşı başkasına vuruyorum, sana vurmuyorum. Sen başımın tacısın.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin hocam.
Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun hocam.
Ayakkabıların fiyatları nelerdir abi?
15 lira abi.
15 lira. Bunlar hiç giyilmemiş mi?
Bir paket sigara parası. Yok efendim, evet.
Hiç giyilmemişler.
Yok hocam.
Bakın arkadaşlar burada sadece ikinci el yok. Bakın hiç giyilmemiş ayakkabılar da var.
Bak hocam konuş.
Şunlar da hepsi aynı mı? 15 lira.
15 lira.
Numara bulabiliyorlar mı?
Bulabilirler tabii numara.
Mesela bu
41'den de 44'e kadar. 40 numara da var. Ya 40 numaradan başlıyor.
şu 42. Bu 42 numara. Ceyhan'da arkadaşlar devlet su işlerinin arkasında mı oluyor bu taraf burası?
Aynen öyle.
Devlet su işlerinin arkasında. Vallahi bedava arkadaşlar. İnsan gelip burada ayakkabısından üstünü başını her şeyini dizebilir. Biri diyor ki ben öyle söyleyince evini gene dizersin burada diyor.
Aynen öyle.
<laughs> Abi Allah hayırlı işler versin.
Sağ olasın abi.
Aleykümselam başkan. Günaydın baba. Gel hocam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Bir pazarlık yakalayalım ya. Ne var? Alan, satan.
Ya 13 lira, sen de 13 lira ver, 3 lira daha ver ya hocam
Yok yok
Bir dakika dur.
adam.
olmaz.
2,5 daha ver.
Bir pazarlık yakalım. Şu
2,5.
Bu nedir abi?
ayakkabıya bakabilir miyim?
Söylemesi
Pazarlık yok abi.
Yok yok, çekmiyorum seni.
ayıptır bir şey sorabilir.
Sen sadece ayakkabıya bakıyorum. Siz yüzünüzü çekmeyeceğim. Ne kadar bu dedi abi?
Abi deri bir ayakkabı.
20 lira dedi abi.
20 dedi.
Ha 20 dedim, 15'e indim daha almıyor adam.
15.
Ama bak ben sabahtan beri geziyorum.
Ha.
Çok hesaplı ayakkabılar buldum arkada.
Del mi abi?
Oradan alırsın sen.
Hayır.
Ha.
Şimdi bana kızma. Ben anlatıyorum sadece.
Yok yok.
Sen kaç para verdin?
10 lira verek dedik abi. İşte gelecek.
Vallahi iş ayakkabısı olur be dayı.
Sen yok bunu ben iş mi alacaksın sen?
Dayı erken kızıyor ya.
Yok yok yine kızmıyorum.
Yok. Esnaf kızmayacak.
Al sen bunu götür işte giy. O ayakkabı kalsın bana.
Söylemesi ayıptır, bu nedir dayı?
Ondan da para istemiyorum
Alsam mı?
Bu bizim YouTube kanalımız.
sana beleş.
YouTube'da çekim
Ha, sen al
He?
yapıyoruz.
onu götür.
YouTube var, YouTube. YouTube'da çekiyoruz.
Al onu götür.
O yeni kanal mı nasıl?
Sen onu götür, ayakkabı kalsın bana.
Yani Türkiye geneli mi yoksa Ceyhan Kuru?
Dayı sen bana kundura veriyorsun ama.
Türkiye genelinde.
Ne yapayım bu? Veremem, başka ayakkabı yok.
Ben skor alacağım.
Ha, başka ayakkabı yok. Al.
Kızmayacaksın dayı, ver. Daha temiz kıyafetler de var burada. Daha temiz, daha böyle hiç giyilmemiş gibi sıfır işçi kıyafetleri var. Devlet Demiryolları'na ait güvenlik. En son beni bir yere döverler diye korkuyorum arkadaşlar. Maşallah. Yavaş yavaş bit pazarını bitiriyoruz. Hayırlı işler dayım. Yok mu şöyle güzel kıyafetler ya? Heh. Bu dizel marka vallahi. Bu ne kadar? Bu 10 lira. İnan ki insan bunu köyde giyer. Tertemiz. Denemek lazım. Üstünüze. İçi de mont bu. Vallahi ikinci el 10 lira arkadaşlar. Dizel. Bana olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama alacaksınız. Bir güzel yıkatacaksınız. Tertemiz olacak. Ondan sonra giyeceksiniz.
Olur ya.
Burada bisiklete bile malzeme bulabiliyorsunuz mu? He? Şunlar. Suriyeli arkadaşlarımız da çok burada. Türkçe bilmiyorlar. Evet arkadaşlar. CEYHAN Bit Pazarı'nı gezdik sizler için. Erkenden kurulan bir pazar. Allah razı olsun. Erkenden kurulan bir pazar ama ne yapalım? Biz yetişemedik. Yetiştiğimiz kadarıyla da yaptık röportajımızı. Burada herkes çoluğunu çocuğunun rızkını kazanmak için geliyor. Elimden geldiği kadar vakit buldukça arkadaşlar sizlere çekeceğim bit pazarını. Her hafta çekmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.